Selamun Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Karadeniz kızı. Karadeniz'deyim. Şu anda Sultan Murat Yaylası'ndayım. Buralar çok güzel. Öyle sizden paylaşmak için güzel bir video çekiyorum, inşallah çekeceğim. Hava harika. Böyle araba ot yüklenmiş gidiyor. Çok güzel bir hava var. Çok güzel bir ortam. Burada büyük bir cami var. Harika bir cami. Böyle oteli var. Nefesim yine gidiyor. Çünkü hava çok temiz. Nefesimiz gidiyor. Arkadaşlar hepinizi kanalıma beklerim. Abone olmanızı da istiyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Beğenin. Yorum yapın. Harika bir hava var. Ve burası da mis gibi. Yeşillik. Harika bir görüntü var. Çok konuşmak istemiyorum. Sadece sizden güzellikleri paylaşayım. Çünkü konuştukça nefes gidiyor. Havanın temizliğinden nefesimiz daralıyor. Ama buraya yaşayanlar tabii ki bu sıkıntıyı yaşamıyor. İlk gelenler, ilk yeni gelenler bu sıkıntıyı yaşıyor. Harika bir yer. Ben ikinci gelişim. Önceden de gelince çok beğenmiştim. Şimdi de çok güzel. Hava harika. Her zaman bu havayı bulamazsınız burada. Ama şanslıyız. Hava güzel. Önce geldiğimde de hava güzeldi. Şimdi de hava güzel. Daha da güzel yerler var. Daha da güzel yaylalar var. İnşallah bunları da paylaşacağım. Yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Burayı bilenler, tanıyanlar yorum yazsınlar. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Mutlu olurum. Yukarıda da bayrak var arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Tabii ki buraya da Suriyeliler gelmişler. Araplar gelmişler. Çadır kurmuşlar. Bakın yaylalar harika. Yakınlaştırdım biraz. Çok güzel burası. Herkes müziğini dinliyor. Eğleniyor. Yeşillik harika.
Süper bir yer. Buraya yaşayanlar inanın çok şanslılar. Çok isterim böyle bir yerde yaşamak. Tabii ki bizim yaylamızda var ama bu kadar düz değil. Bu kadar kalabalık değil. Buralar hem kalabalık hem çok düz hem hiç orman yok. Bizimkilere yine orman var. Tek tük. Arkadaşlar, herkesi kanalıma beklerim. Abone olmanızı isterim arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık. Lütfen kanalıma destek verirseniz sevinirim.